Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasipse Newholland TT serisi traktörlerinden tt50 tek çeker traktörünü dilim döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. İnşallah videomu beğenirsiniz ve sizden ricam bana yardımcı olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu baharın bir bankanın ismini söylemeyeceğim. Bir banka ve Türk Traktör İşbirliği ile 80 bin liraya kadar 2 yıl %0 faizle traktör kampanyası başlatıldı. Biz de bu kampanyadan yararlanarak aldık traktörü. Aslında biz T480S çift çeker modelini almıştık, tenteli. Anlaştık da ama malum pandemiden dolayı fabrikalar kısıtlı çalışıyordu ve yurt dışından parça gelme sıkıntısı vardı. Bir hafta bekledik, gelmedi. 2 hafta bekledik, gelmedi. En son kampanya da bitmek üzereydi. Biz de gittik konuştuk, hani dedik sözleşmeyi yapalım, en azından traktör geliyorsa bekleyelim. Onlar da işte bir ay 40 gün içinde en az gelebileceklerini söylediler. Biz de sıkıntıya girmedik, yani biraz riske girmedik, sezon başlıyor diye vazgeçtik ve bu traktör oradaydı. Bu traktörü alalım dedik, aldık. 84.500 lira anlaştık. Biraz üstüne verdik işte bayiye. Diğerini de kredi kullanarak aldık. %0 faizli kredi kullanarak aldık. Ben traktörden memnunuz. Traktörümüzden pişman değiliz. Sadece diyoruz ki tek çeker olsaydı, çift çeker olsaydı daha iyi olurdu. Onun dışında traktörden herhangi bir sıkıntımız yok. Şikayetçi değiliz. Traktörü küçük işler için aldık arkadaşlar. Yani o yüzden alalım dedik. Ve ikinci traktörümüz. O yüzden biraz tek çeker olsa da bize sıkıntı yaratmayacağını düşünerek aldık. Diğer traktörümüz içeride T75 tek çift çeker modeli. Hani bunun gitmediği yerleri, çıkamadığı yerleri onu kullanırız diye aldık. Zaten bunu hafif işlerde işte ot toplamada, ot biçmede, bazen ot getirmede, işte gübre, hayvan gübresi getirip götürmede kullanıyoruz. Yani bunun gitmediği yerlerde diğer traktörü takıp kullanıyoruz. O düşünceyle aldığımız için çok da sıkıntı yaşatmadı bize. Ki bize aksine kolaylık yaşattı. Daha önce biz 3 teker biçer kullanıyorduk. Onu satarak sattık. Yani onunla çayları biçiyorduk. Yulafı biçmiyordu. Biz bunu aldık. Hem zaman hem yakıt tasarrufu sağladı bize. Diğer büyük traktörle ot toplamada malum küçük işlerde bayağı yakıyor. Bu çok az yakıyor. Yani o bize hem zaman hem yakıt tasarrufu sağladı. Şu an diyoruz iyi ki de almışız diyoruz. Daha önce de daha erken de alabilirdik diyoruz.
Daha fazla uzatmadan arkadaşlar ben traktörü dilim döndüğü kadar, bildiğim kadar anlatmaya çalışayım. Traktörde 4 tane ön ağırlık var. 30 kilo 120 yapıyor. Bir de ön ağırlık mesnedi var 120, 25 kilo. Yani toplamda arkada 145 kilo var. Ve 55 kilo arka tekerlerde, sağda 55, solda 55, 110 kilo var. Toplamda yanlış hatırlamıyorsam 2300 küsür kilo olması lazım traktörün ağırlığı. Bence ideal bir ağırlık, ne çok fazla ağır ne çok hafif. Yani çok hafif olduğu zaman yüklerde rampada kayar. Ağır olduğu zaman da traktör çok akıyor arkadaşlar. Yani tam ideal ağırlığı bana göre. Traktör 55'lerde sadece, yani 55'lerde başlıyor. 50'lerde yok bu asansör ya da çeki kolu mu bilmiyorum ne diyorsanız biz asansör diyoruz. İki tane hidrolik çıkışı var ve 540-750 seçeneği yok. Bu da 55'ten itibaren başlıyor. Arka kaldırma kapasitesi 2200 kilo. Onun dışında arkada size anlatabileceğim hani standart şeyler var. Onları da anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. İşte çalışma lambası. Şimdi traktörün kaportasını açayım. Orada size anlatacaklarım var biraz. Tek elle açılmıyor. Traktörün motoru arkadaşlar. İşte direksiyon yağı, fren yağı. Onun dışında mazot pompasıdır. Standart şeyler. Ve filtre var burada arkadaşlar. Yakıtın, kirli yakıtın traktöre gitmesini engelliyor, süzüyor. Benim sıkıntı yaşadığım bir konuda arkadaşlar bu akü. Akü çok ters bir yerde. Daha doğrusu şu filtre ters bir yerde. Bunu ikisini söküp çıkarttıktan sonra aküyü çıkartabiliyorsunuz. Onun dışında akü söküp takması biraz sıkıntılı. Diğer bizim T75'te öyle bir şey yok. Hatta onu da göstereyim. Bu arada bu traktörün de videosu var. Yani 5 yıl içinde yaşadığımız sorunları diye videosu. Onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Görüyorsunuz arkadaşlar, hiçbir engeli yok burada. Aküyü direkt çıkartabiliyorsunuz. Şunları çıkartıp bunda işte biraz sıkıntı. Bunları çıkarmadan aküyü çıkarmak biraz zor. Bu çıkıyor arkadaşlar. Bunda sık sık temizlemenizi öneriyorum.
Şimdi üste geçeceğim arkadaşlar. Burada yakıt deposu 64 litre. Ve egzoz biraz konumlandırması sıkıntı. Yani keşke yukarıda olsaydı. Bunu mesela derin sulara girdiğiniz zaman biraz sıkıntı yaratıyor ve bazen yüzünüze duman gelebiliyor. Keşke yukarıda olsaydı. Sadece onu biraz sıkıntı. Bir de akü. Direksiyon uzayıp kısalabiliyor. O da tek elle biraz zor yapılıyor. Yani yukarı aşağı gidip gelmiyor. Bir de arkadaşlar şu lambaların kontaksız yanması biraz sıkıntılı. Şu lambanın mesela kontak döndürmeden, şu an üstüne anahtar yok. Bunu böyle yaptığım zaman yan çalışan lambaları yanıyor. Dörtlüler ve tepe lambası anladım. Yani onlar kontaksız çalışması gerekiyor. Ama bunun gerçi fiyatların genelinde öyle. Fiyatların genelinde yan çalışma lambası mesela bizim T75'te de şu aşağıda. Ama o kabinli olduğu için o da kontak çalışıyor. Kabinli olduğu için kabini kilitlediğiniz zaman sıkıntı olmuyor. Bunda işte çocuklar bazen biniyor, lambaları falan yakıyor. 296 saattir traktör arkadaşlar. Traktörde sağda ana vites, solda takviye, shuttle yok. Geri vitesi biraz sıkıntılı geçiyor arkadaşlar. Herhalde biraz alışması lazım daha saat az olduğu için. Hani ilk 1, 2, 3, 4 de biraz sıkıntılıydı. Onlar açıldı biraz. R gerisi biraz mesela bilmeyen birisi ilk bindiği zaman hani yerini bilmediği için biraz zor geriye atabiliyor. Ona da alışması lazım. İnşallah böyle devam etmez sonuna kadar. Çünkü biraz zor geçiyor orayı. Yani zor geçiyor derken mesela ben şu an benim için sıkıntı yok da başka yani hiç sürmeyen birisi, sık sık sürmeyen birisi biraz geri vitese sıkıntı yaşıyor. Yan kollar ayarlama, işte hassasiyet ayarları burada. El gazı ve hidrolik kol burada. İşte el freni burada. Kuyruk milini aktif etme düğmeleri ikisi burada. Önce bunu aktif ediyorsunuz, sonra bunu kullanıyorsunuz. Daha önce bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra bunu işte burada tek elden alma ve normal çalıştırma var. Şu ileri tek el, bu da bu ileri normal. Şu arkada tek el, ortada boş. Önce bunu böyle yapıyorsunuz, sonra bunu böyle çalıştırıyorsunuz. Bunun böyle kalması gerekiyor arkadaşlar. Bunu sorabilirsiniz. Bu genelde soruluyor. Bunun böyle kalması gerekiyor her zaman. Ama şunun ortada kalması gerekiyor. Boşta olduktan sonra bu böyle kalması gerekiyor. Bu boşta olduktan sonra zaten bu çalışmıyor. Ve şu lambanın burada yanması lazım. Bu TT serisinde geçerli. Bizim mesela diğerinde böyle değil. Yani böyle seçeneği olanlarda yani böyle Olanlarda oluyor. Hani bunu böyle yapmadan zaten traktör çalışmıyor. Böyle olan traktörlerde genelde bunun böyle yukarıda aktif halde olması gerekiyor. Şu lambanın yanması gerekiyor. Bunu bize servis kendisi söyledi. Bunu böyle yaptıktan sonra çalıştırıyorsunuz dediğim gibi. Bir nevi çocuk kilidi gibi bir şey herhalde. Bunun yine ortada olması lazım her zaman. Bunu ortaya aldıktan sonra bunu böyle alıp bu traktörü böyle kullanacaksınız. Kuyruk mili çalıştığı zaman da bir daha anlatayım. Önce bunu şöyle boşa alıyorsunuz tabi debriyaja basarak. Sonra bunu işte tek elden almasını istiyorsanız sağdan, mesela traktör hareketten sonra kuyruk mili çalışıyor. Normal çalışmasını istiyorsanız ileri alıyorsunuz. Sonra böyle yaptıktan sonra zaten çalışıyor. Durdurmak için yine bunu yine boşa alıyorsunuz. Bunu orta aldıktan sonra traktörü da böyle kullanıyorsunuz. Biraz karışık gibi gözüküyor ama alışıyorsunuz bir süre sonra. Bunun liftomatiği arkadaşlar ters bir yerde bana göre. Aşağıda, keşke burada olsaydı. Mesela bizim TD serisinde böyle, T480'de de buradaydı. Bu aşağıda biraz. Hani çok da sıkıntı yaratmıyor da burada olsaydı bence daha iyi olurdu. Ayak gazı burada. İşte diferansiyel kilidi burada. Bu da mekanik. Onun dışında arkadaşlar traktörden memnunuz. Yani yakıtı bence az. Böyle küçük işler için olsun ya da mesela bir yere gidip gelmek için sık sık kullanıyoruz bu traktörü. Hani şöyle söyleyeyim, 50 lira koyup bayağı geziyoruz kendimize. Mesela elma, dağ armudu, elma toplamaya falan bugünlerde çok gittik. Yakıtı az biraz. Ağır işlerde mesela sürümde falan pullukta biraz yakıyor arkadaşlar. Küçük traktörün hepsi arkadaşlar. Yani biraz traktör ağır yük, ağır iş aldığı zaman yakıta veriyor. Ama normal düz yolda hafif işlerde çok az yakıyor. Arkadaşlar traktörden anlatacaklarım, yani benim aklıma gelenler bu kadar. Sizin sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Ya da sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa, bir artısı, bir eksisi ya da bir şikayetiniz ya da memnuniyetiniz varsa onu yorumlardan dile getirebilirsiniz. İnşallah videomun hepsini izlemişsinizdir. Ve inşallah yine sizden ricam kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana çok yardımcı olmuş olursunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.